Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kutu grafik ile ilgili bir örnek yapmıştık ve artık grafik yapıları hakkında genel bir bilgi sahibi olduğumuzu düşünüyorum. Bunları anlattığımın dışında da yine farklı grafikleri de kullandık. Mesela dağılım grafiği nedir? Bunları yine veri analizi sürecinde kullandık. Bunların dışında tabii ki yeni güncel oluşturulan çok farklı grafik türleri de var. Ancak sizlere anlatmak istediğim temel nokta bizim veri analizi ve veri bilimi üzerinde aktif olarak kullanabileceğimiz grafik türleri üzerinde yoğunlaşmaktı. Bunu da hallettiğimize inanıyorum. Yine bundan sonraki süreçlerde de çok sık şekilde kullanacağız bu anlattığım grafik türlerini. Daha da pekişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz böyle sohbet tadında olacak. Herhangi bir teknik bir eğitim olmayacak. Şimdiye kadar neler yaptık ve bundan sonraki süreç için neler yapacağız? Bunlarla ilgili sizlerle konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz eğitim sürecine Excel ile başladım arkadaşlar ve şimdiye kadar toplamda bütün programlar dahil 600'ü geçtik herhalde video sayısı olarak. 650'ye de yaklaşmış olabiliriz, tam bilmiyorum. Bu eğitim sürecine başlarken benim ilk düşündüğüm şey veri analizi ve veri bilimi ile sizleri tanıştırmak ve bir nebze olsun bu konuların heyecanı ve üzerinde sizler için yaratacağı merak duygusunu aşılamaktı. Umarım başarılı olmuşumdur diye temenni ediyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi veri analizi ve veri bilimi kısmına gelene kadar bunlar için bazı temel yapı taşlarının anlatılması gerekiyordu. Ben de bunun üzerinde kafa yorduğumda bunu en iyi başlanılacak şekilde Excel olduğunu düşündüm ve gerçekten çok fazla da Excel videolarımız var arkadaşlar. Bunu neden yaptım? Etrafımda gerçekten sizin etrafınızda Excel kullanan insanların sayısı çok fazladır. Bu hem temel yetkinlik anlamında olur hem de ileri seviye olur. Bu tabii ki ihtiyaca göre değişebilen bir yapı. Ancak şöyle bir sorunla karşılaştım veya benim görüşüm bu bir sorun olmayabilir tabii ki. İnsanlar elinde kullandığı o Excel programının veya o silahın diyelim gerçekten gücünü bilmiyor. Bunu hem insanların kullanım amaçlarına göre baktım hem de Excel eğitimleri veren videoları da incelediğimde maalesef çok böyle anlaşılır demeyeyim de Nasıl anlatabilirim onu? Konular birbirinden böyle kopuk anlatılıyordu. İşte bir konuyu birbirinden kopuk olarak anlattığınız zaman neden sonuç ilişkisi anlamlandırılması konusunda insanlar eksik kalıyor. Yani neden bunu yapıyoruz? Program neden biz bu formülü yazdığımızda bu işlemi yapıyor diye bu mantık çerçevesini oturtmadığımız sürece her zaman böyle bir robot gibi sürekli aynı formülleri kullanarak, aynı şeyleri kullanarak hep olduğumuz yerde sayıyoruz. İşte veri bilimi, veri analizi kısmında bu farklılığı aşılamam gerekiyordu. Yani eğer o silahın gerçekten gücünü insanlar bilseydi, öğrenebilseydi, o heyecan onları daha fazla merak duygusuna itecekti. Bunu eğitimlere başlamadan önceki düşüncelerim tabii ki bunlar arkadaşlar. İlk olarak ne yaptık? Excel ile başladık. Excel'in arayüzünden her yapıyı elimden geldiğince sizlere adım adım anlatmaya çalıştım. Daha sonra formül yapılarına geçtik. Formül yapıları hem Excel için hem de bugün geldiğimiz konular üzerinde çok önem yaratacak yapılardı. Hem hücre bazlı çalışma prensibini hem de formüllerin komplike şekilde kullanılması veya işte iç içe kullanılması yapısını eğer kafaya oturtursak biz hem algoritma mantığını hem de veri ile ilgili bir ilişkiyi sağlamış olacaktık arkadaşlar. Bunların içerisine tabii ki ilgi çekici dashboard yapılarını da ekledim ve süsledim ki bu daha fazla insanlarda heyecan ve merak duygusu yaratsın. Yani sürekli güncel mesela iş yerinde veya öğrencilik hayatınızda kullandığınız Excel'in sadece çarpma toplama gibi basit 4 işlemlerin dışında neler yapabileceğinizle ilgili sizlere bazı fikirler vermeye çalıştım arkadaşlar. Excel eğitimi bitti. Daha sonra ne yaptık? Makro eğitimine girdik. Excel üzerinde makro eğitimine girdik. Ki asıl zaten Excel'in ne kadar güçlü bir silah olduğu o noktada ortaya çıktı arkadaşlar. Arayüz ile yapamadığımız veya komplike fonksiyonlarda arada kaldığımız noktalarda işin otomasyon sürecini yönetebilmek adına Excel'le neler yapabileceğimizi makro kısmında da yine sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Oradaki ana temel amacım, Excel ve makroyu anlatmaktaki temel amacım hem sizlere Excel'i öğretebilmekti hem de verilerle sizleri içli dışlı yapıp aslında bir arkadaş yapabilmekti arkadaşlar. Yani sadece o noktayı Excel eğitimiymiş gibi düşünmeyin. Bugüne kadar geldiğimiz sizlere anlattığım bütün konular aslında hepsi veri analizi ve veri bilimi için gerçekten temel anlamda sizler adına pratik oluşturabilecek ve mantığını kavratabilecek yapılardı arkadaşlar.
Excel ile işi bitirdikten sonra artık belli bir temel yapıya kavuştuktan sonra sizleri arkadaşlar SQL ile tanıştırdım. SQL ile tanıştırmamın ana nedeni sonuçta biz artık bundan sonraki süreçlerde bir veri kavramı ile birlikte çalışacağız. O zaman veri tabanı dediğimiz bir kavramı da bilmek zorundayız. Çünkü veri setleri dediğimiz verilerin toplandığı alanlar günümüzde o kadar büyüdü ki arkadaşlar. Bunların bir şekilde depolanması gerekiyor ve biz o veri yapılarını istediğimiz platformada çekebilmemiz gerekiyor. Peki nasıl çekebileceğiz? İhtiyacımız olan kısmı filtre yaparak bu işlemi gerçekleştirmeye çalışacağız. İşte bunun için de arkadaşlar sizlere SQL yapısını ve veri tabanı yapısını o noktada eğitim olarak gösterdim. Ve o da herhalde yanlış hatırlamıyorsam 84 video gibi bir süreçti. Artık Excel'i de makroyu da ve SQL'i de biliyorduk. Arada bir de Power BI sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Onu anlatmamın ana nedeni ise kendisi bir veri görselleştirme programı olmasına karşın içerisinde SQL yapısında olduğu gibi, yani ilişkisel veri tabanı yapısında olduğu gibi tabloların ilişki mantığı, satır, sütun bunların ilişkilendirilmesi gibi mantığında o Power BI içerisinde çalışmasıydı. Ve tabii ki bunun dışında o noktada hem ilişkisel veri tabanından faydalandık hem de bunun üzerine daha kolay sürükle bırak yöntemiyle oluşturabileceğimiz dashboardlar, dinamik olarak hazırlanan dashboardları sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. O noktaya kadar artık belirli veri büyüklükleriyle çalışmaya çalıştık. Yani stabil bir veri setimiz vardı ve bunun üzerinde çalışmaya başlamıştık. Ancak bizim bu işleri artık hem büyütmemiz gerekiyordu hem de otomasyon sistemi olarak kullanmamız gerekiyordu. İşte bu noktada da artık Python denilen bir dil ile sizleri tanıştırmaya çalıştım arkadaşlar. Temel anlamda 147 adet Python videosu çektim ve elimden geldiğince de hem Python'ı hem de programlama mantığını sizlere anlatmaya çalıştım artık. Bundan sonraki süreçlerde artık bir veri analizi ve bir veri bilimi yapabilmemiz için hangi araçları ve ne şekilde kullanacağımızı biliyorduk. Ancak eksik olan bir nokta vardı. O noktada bu işin tekniğiydi. Yani kullanacağımız araçları biliyoruz ama nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Yani veri analizi ve veri biliminde nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Tabii ki Excel öğrendik, makro öğrendik, ilişkisel veri tabanı öğrendik, veri görselleştirme öğrendik, Python dili öğrendik. Artık bundan sonraki süreçler bizim Teknik bilgi dediğimiz veri analizi ve veri bilimi içerisinde kullanacağımız bilgi yapılarıydı. Bu yüzden Python ile veri analizi dediğimiz bir oynatma listesi oluşturdum ve bu noktada da veri analizi eğitimine başlamış olduk arkadaşlar. Burada veri analizi ve veri biliminin temel taşını oluşturan istatistiksel metotlar, yani aslında istatistik ile tanıştık arkadaşlar. Artık Python eğitimiyle birlikte biz Python'ı nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Ama bunu veri analizine çevirebilmek için, yani veri analizi yapabilmek için Python'ın hangi noktalarını kullanmamız gerekiyordu ve hangi bilgilerle kullanmamız gerekiyordu noktasında artık devreye istatistik dediğimiz bir yapı girmiş oldu arkadaşlar. Python ile veri analizi eğitimimizde de yine 100 videoyu devirdik diye hatırlıyorum. Onda da bayağı bir yol geldik arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte de yine hızımızı kesmeden tabii ki devam edeceğiz. Temel istatistik eğitimini bu noktaya kadar gördük. Artık veri analizinin temel yapı taşı olan istatistikle ilgili bir fikir sahibi olduk arkadaşlar. Bundan sonraki süreçlerde devam edeceğimiz yapı şu şekilde olacak. Hala verinin analizi kısmındayız arkadaşlar. Veri analizi kısmında verilerin analize nasıl hazırlanabileceği hakkında bir sürecimiz olacak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdiye kadar anlattığım işte o analizler, hipotez testleri vesaire. Onlara gelmeden, yani ham veri o analizler uygulayabilmek için, o analizleri uygulayabilmek için veriler üzerinde bazı yapıları kontrol etmemiz gerekiyor. Bunlar, örnek veriyorum, aykırı gözlem değerleri, eksik veriler gibi başımıza dert olacak yapıları tanımlamamız ve bu sorunlarla nasıl baş edebileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu da öğrendikten sonra artık modelleme yapılarına giriş yapacağız. Regresyon modellemesi konusuna. Regresyon konusu aslında hem veri analizinde hem de veri biliminde aktif olarak kullanılan bir yapı. Temel regresyon analizi yapısını sizlere veri analizi kısmında anlatacağım. Ama veri bilimi eğitim serisi ayrı olacak. Dediğim gibi tam Excel'den başladığımız süreçte olduğu gibi hepsi birbirinin üzerine eklenerek geliyor. Hepsinin birer mantığı var. Hepsinin aslında birbirleriyle bir ilişki yapısı var arkadaşlar. Dediğim gibi veri analizi kısmında regresyon, basit bir regresyon modellemesi nasıl yapılıyor? Bunlar veri analizinde nasıl kullanılıyor? Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Artık ondan sonraki süreçte de veri bilimine bir geçiş sağlayacağız arkadaşlar. Veri bilimi içerisinde O regresyon modellerini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Model nedir, tahmin nasıl yapılır, bunları bilgisayar biliminde nasıl oluşturabiliriz gibi farklı yapı taşlarını da yine birlikte sağlamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım şimdiye kadar güzel işler çıkartmışızdır. En azından gerçekten çok emek verdiğimi düşünüyorum ve gelen o kadar güzel mesajı görüyorum ki verdiğim emeklerin boşa gitmediğini de aynı şekilde görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi artık bundan sonraki süreçlerde ilk gireceğimiz konu yapısı verilerin üzerinde bazı işlemleri kontrol edeceğiz. Verilerin aslında analize hazır hale gelmesi için uğraşacağız. Bunun üzerinde kafa yoracağız. Daha sonra modelleme derken artık veri bilimine giriş yapacağız. Ve ondan sonra nereye kadar giderse arkadaşlar bu şekilde eğitim serisine devam etmeyi düşünüyorum. Bugünkü videoyu çekmemin ana nedeni buydu. Neler yaptık, neden yaptık ve bundan sonraki süreçlerde de neler yapacağız? Bunlarla ilgili biraz sohbet etmek istedim sizlerle arkadaşlar. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyelim o zaman efendim. Hoşça kalın.